You don't know.
Hepinize selam dostlarım, ben Ender. Bugün sizlerle birlikte sponsorumuz olan Antiskins'ten kasa açacağız. 18 dolarlık bakiyem var gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
<laughs> Yanımda da Ümit var, arkadaşım. Evet, hangi kasayı açalım ilk önce kanka?
Valla taşağına göre reis ya.
<laughs> Kanka küfür etme, bu şey değiliz ya.
Cin kurtu yok ya şeytan.
Kurtu açalım mı ilk önce?
Kanka buradan çıkmaz.
Oo. Bu
Oo, bunu bana atmaz ki.
oğlum bu çıkarsa bile iyi para.
Bunu bana verirsin, sen UMF oynamıyorsun zaten.
Bir dakika, ilk önce bunu açalım değil mi kanka?
Aç kanka. Ama dur dur ilk.
Bir dakika, ikili var. Birli açalım kanka. Yavaş yavaş gidelim. 18 dolarlık bakiyemiz var.
Tım.
Ama ben 10 dolarlık bir kasa gördüm biraz önce. Onu da göstereyim. 10 dolar bir şey tutacağım 10 dolar elimde. Şu kasayı açacağım. Şu kasa çok güzel duruyor. Şu kasa çok güzel duruyor abi. Bu kasayı da açacağız. Ama bunu para biriktireceğiz ve en son açacağız. İlk önce küçük kasalardan başlayalım. Ben ilk önce kurtu açıyorum. Ben ilk önce kurtu açıyorum. Aç.
Ananı.
Sen açacak mısın Ümit?
Açayım kanka.
Bas. Hadi bakalım. Bir bıçak gelirse var ya.
Siksen gelmez kanka.
Hadi.
Ya ama ananı hayır.
<gasps> Dur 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 dur, gitme. Hadi be. Abi o kaç lira biliyor musun sen?
Ama ya. Bu ne Kızılkaya bu at sen bunu at kanka.
Bu ne? Kızılkaya. Bir dakika satayım değil mi? Bir tamam.
Sat sat kanka. Bak böyle katlanıyor zaten değil mi?
Oğlum o çıksaydı var ya, ay katlanmadı, gitti 10 dolar. <laughs> Oğlum o çıksaydı var ya, direkt videoyu kapatırdım lan. Evet, şimdi ne açalım Ümit? Çam ağacı var. Çam ağacı nasıl bir şeymiş?
Çama bu ne bu ne?
<laughs> Kesin bunlar çıkar da.
O siktir et bu kasayı, bu ne bu? Chips, chips mi?
Hadi cini açalım. 2 tane cin açalım. Yok ya, bunlar da çıkmaz. Bırak cini ya. Mavi alev var burada.
Bu ne aga?
Güzel kasa bu.
Aga.
Biliyorum ben bunu. Ben bunu açtım abi.
Ne oluyor sana aga, ne oluyor?
Aga ne oluyor aga? Hadi hadi aga. Aga. Hadi ya, Nova geldi.
Ne yükselen kafatası? Yok ya.
2 dolar mı? Oğlum kâr ettik ha.
Oğlum katlanmıyor ki zaten kanka.
Bu nasıl?
Neyi kahretti bak. Ha katlanıyor mu?
Bak 2 dolar oğlum bak. <laughs> Bayağı kâr ettik bu arada. Evet abi. Lehimledi. Bu ne?
Bu ne? Bu 7 oğlum bu.
Bu da güzel kasa da 7 dolar diyor.
Bizon çıkarsa alırım.
Bu arada böyle çok şey yapmayacağım da bana da para kalsın diye.
Hadi oğlum bak bir şey çıkar da hediye et ya.
Ne çıkarayım abi?
Hediye et bana.
Sen söyle. 4 dolardan şu gizliyi açayım mı? 4 dolar.
Bakın.
Oha.
Ya şimdi bak biz 10 bizon çıkar.
Düşük mü gidelim diyorsun? Ha sen konuşmayı unuttun galiba video seyirciye. <laughs> Yok. Böyle kasaları bu kasalar çok kötü şeyler çıkarıyor. Sadece bir tane silah olan kasalar. O yüzden bu kasalardan gidelim diyorum ben.
Sana bir şey diyeyim mi?
De.
Yapışalım mı sihirliye bak 10 dolar. Yapışmayalım.
Yok, o 10 doları en son açacağım. 10 dolar şurada var bir tane. Nerede? Sihirli aynen.
Tamam cine açalım o zaman. Cine devam ya.
Cini bir tane daha mı açalım diyorsun?
Ver ver ben açayım.
Al sen aç. Zaten cini açmamıştık biz.
Eyvallah. Eyvallah.
Büyük ihtimal beyazlardan gelecek. 41 dolar verdik. Hadi Ümit. Famas'ta kalabilirsin. Aa, K.
Bu kaç para bu?
Bu yine 40 dolardan fazla değilmiş lan.
Sat sat bunu.
Olsun, çok zarar etmedik, o da iyidir.
Ne bu ne?
<laughs> Ümit ne yapıyorsun oğlum? Evet, dur bakayım.
Kurt.
Aa bak RP'ler de birikiyor. Bu RP'ler kasa açtıkça geliyor.
<laughs>
Fazladan şey olarak geliyor. Mesela şu kasalardan açabiliyorsun biriktirip biriktirip. O olayı da iyi yani.
Anladım abi.
Evet, ne açalım?
Hadi bir tane güzel bir şey çıksın. Bak AK çıkarsa AK'yi bana vereceksin kanka. AK'm var senin çünkü. Yağcılık yapma bak.
Satabilirim oğlum.
Hayır oğlum ya ver bana.
<laughs> İyi tamam. Hadi sat direkt açalım.
Sal bana ya da aç. Bak çift baretle çıkarsa ağlarım.
Abi 2 dolar ya, neyse.
Kanka ağlarım bak.
Açtım hadi abi.
Çift baretle çıkmazsa orospu çocuğu. Bakayım.
Niye öyle dedin ki şimdi?
Bir de çıkıyormuş. Şiz şiz şiz. Bunda bir ışık gördüm.
Kötü bu ya, kötü. 1.75 2'yi verdik biz buna.
Yani o kadar kâra girmemiş lan.
1 dolar zarar ettik oğlum. Bence 10 dolarlığı açalım bir. Onu elimizde tutalım. Ben zaten al aç abi.
Ver ben açayım.
Bunu aç abi.
Bak ne çıksın dop çıkmaz da.
Bundan bıçak çıkmaz. Ama çıkabilirdi. Bir ihtimal var.
Ben ne istiyorum?
Ben buradan M4 Ejderha Kralı'nı istiyorum.
Hayır ben bunu istiyorum. Ya da bu of. Bye bye abi.
Aç abi aç. Çok güzel kasa abi. Hadi abi, hadi abi.
Bye.
Hadi abi. Hadi abi.
Ana.
<gasps> Uçsuz olan gelsin lütfen. İşte bu. Kaç bu?
Kaç para bu? 10 dolar.
9 dolar.
Tamam al al.
Tamam abi, ben bu kalsın, bu kalsın.
Aynen bunu alsan.
Tamam, bu kalsın abi. <laughs> Çok iyi abi. <laughs> Ben bunu çekerim bu arada.
Güzel skin.
Çekebiliyoruz mu bu arada, ona bakalım da.
Kaç para kaldı?
Kurtu açalım bir daha. Biraz önce attık.
Yine bana bir şey hepsini sen alıyorsun amına koyayım ya.
Al hadi, aç. Aç abi, güzel bir şey çıkarsa sana vereceğim.
Ya çıkacak.
Vallahi vereceğim.
Benim şansım var ya amına koyayım.
Bak sertleşti. Lan ne yapıyorsun?
Aa! Aa elimdeydi. Ne çıktı?
Benim mi değdi? Yürü git, senin değdi. Dur bakalım. Aa.
Ne çıktı? Vallahi elimdeydi şeye bak.
Envantere gitti, dur.
Şu sağdaydı.
Bu da güzel lan. 1.77. Biz kaç verdik o kasaya? Bunu da senin için tutayım mı? 1.77 dolar. 10 lira falan.
Tut lan. Tut.
Mesela, tamam hadi senin için tutayım.
AWP pek fazla oynama.
Tamam, bunu şey yapmaya çalışacağız. Lan Scooby-Doo açalım gel.
Ne var? Yok ya. Kanka bunda çıkmaz ya.
Evet bence de bu düşük kasalardan çok kötü ihtimaller var. O yüzden bunu açmayacağım. Ben
Cin açsana cin bak cinde güzel şeyler çıkıyor.
iki tane cin mi peki? İki cin. Aç abi. Sana verdim abi.
Elim değmesin de bir daha.
Ben aldım mouse'u <laughs> değmesin diye. AK çıkarsa var ya.
AK çıkmaz.
Lan çok kötüler çıktı. En kötüleri çıktı.
Allah seni kahır etsin ulan.
Kahır et. Az siktir lan.
Tamam.
Zarar etmedik.
Zarar etmedik, çok iyi.
Tamam tamam. Bundan zarar etmedikse bir tane çam ağacı açılır. Aç abi, sen aç abi.
Aç abi. Yok tamam hadi ben açayım abi.
Bir dahakine ben açacağım.
Abi sen misin abi?
Evet abi, benim abi.
Bakayım. Bak buradan ne çıkarsa benim, seni sike. Ana diyor ya ne?
Yok.
Ya.
P90 ve alt kanka. O.
Aa, uy.
<laughs> Bir dakika, biz kaç verdik buna?
Al bunu at sat.
2.7. Aynı parayı aldık ha.
<laughs> Hadi bakayım.
Biz buradan kar da etmiyoruz, zarar da etmiyoruz. Cips ne lan?
Bakayım, aç bakayım sen bana.
<laughs> Kötü şeyler vardır büyük ihtimalle.
Baktım.
Bak abi.
Siktir et ya. Ne bu? Ayı büyüyor.
Oha, bu ne?
Kaç kuruş?
Bu açılır bu arada.
Aç abi.
Ben açtım bunu.
Bak ne çıkarsa hepsi benim.
Ya her şey senin oluyor zaten ya.
Evet.
Bir M4 aldım, ona da göz koydun. Hadi o AP gel. Okey abi. Güzel abi.
Bu pahalıdır bu arada.
Pa değilmiş abi.
Ya zarardayız amına koyayım.
<laughs>
Açacaksın kasa sikim.
General U.
<laughs> Yok ya be.
Bu ne?
Bu ne lan?
Ha bu şey. Bunu boş ver. Bunlar şey. Canlı vakalar dediği karşıdanki ile birlikte açıyorsun. Ne çıkarsa ikisi de senin oluyor. Mesela buradan deneyelim bir tane. İki tane kasa açıyorsun. Sen ondan daha fazla alıyorsan hem onu alıyorsun hem de seninkini alıyorsun.
Siktir et ya.
Güzel oluyor. Mesela açtım bir tane 55 lira. 55 dolara. Yok 0.55.
Bak pahalıdır ha.
Bu pahalıdır büyük ihtimalle. Pahalı mı? Ne oldu şu an? Evet, ne oldu biz de anlamadık. <laughs>
Bu ne amına koyayım?
Büyük ihtimalle ikisini de aldık ama para olarak çok bakmadığımız için 4.58'e çıktı. Neyse, videoda bakarız biz, fark edersek yazarım alta.
Sörfçü. Yok ya kanka.
Abi şu kasalara bakar mısın ya?
Bunda bıçak
Bak ne çıkarsa kâr ediyorsun abi. <laughs> Şuna bak. Evet, kaldı 5 dolar. 4,5 dolar pardon. Ne yapalım?
kafana göre kanki.
Kurt açalım gel.
Kurt mu?
He, avu Wolfteam hadi. Buradan güzel bir AK abi. Şu Fire Serpent çıksa var ya. Hadi M4'e geç. Hadi be. 78 dolar battık buradan. Çok iyi. Peki battıysak bir daha açmamız yok mu?
Tabii.
Bir daha mı battık? Bir daha battık. Çok iyi abi. Peki bir daha açmamız yok mu? 3.50. Bence var. Bence bir daha açarsak gelir abi buradan. Çok bir şey beklemiyorum ya. 1 dolar falan fazla gelsin. Hadi AK'ye geç. Geç AK'ye. Abi niye batıyoruz hep?
Hadi bir tane daha. <laughs> Taktım ben bu kasaya ya. Çıkacak abi ya, o kadar açtık bu kasadan. M4 iyi sanki ya. Yok, bu M4 ucuz bildiğim. Tamam, bunu bırakmamız lazım bizim. Bu kasayı bırakalım da. Şu çam ağacını açalım. 2 dolarımız var ve son kasamız büyük ihtimalle iyi bir şey gelmezse açtım. Hadi abi, hadi abi. <laughs> Aha, bıçak. Yok. Aa, çok iyi lan. <laughs> Katladık. 20 dolar. Hadi bakayım.
O değil 2 dolar
2,5 dolarımız kaldı. 4,5'tan 2,5'a düştük. Çok iyi. 2,5 dolar kaldı. Buradan mavi alev açalım. Biraz önce açmıştık. İmparatorluk ejderhası 1.99. İyi, bundan da katladık. 2.84 olduk. Bir tane seto atalım. Buradan güzel bir skin abi. Çok iyi, çok iyi. Deagle gelsin. 51 mi? Aa, azmış lan bu. Ben bunu fazla sanıyordum. Gel mavi alev. Aç.
ver.
Yolla gelsin abi. Buradan Kartel. Kartel iyi skin.
Aynen.
Oha. Hadi be, Nova geldi abi ya. Şu gelse bile güzel de Nova geldi. Bu da güzel. 1.32. Çok batmadık en azından. Bir daha açalım. Buradan batana kadar açıyoruz abi. Zaten büyük ihtimalle şimdi battık. 25 dolar kaldı. Hadi geç. 2 dolar batmadık. Katladık. Aç abi bir daha. <laughs> İyi bir şey çıkana kadar. Büyük ihtimalle şöyle hızlı bir açtık. Evet, batmışık abi. Ben şu bonusu biriktireceğim güzel bir kasa açmak için. Evet. Cinden iki tane açalım. Ve batışımızı izleyelim abi. Battık mı? Battık. 10 dolar. 10 dolar değil. 0.10 dolar. Kurt açalım abi. Abi artık ya batalım ya çıkalım, bir şey olsun artık ya. Ortada kaldık valla.
Famas geldi. Güzel Famas'a benziyor da çok değildir dedim, 1.72. <laughs> Yine çıktık ama çok çıkamıyoruz ya da çok batamıyoruz. Ortada kalıyoruz bak. Hadi abi. Aha muhafız. Bende var bu skin. 1 dolar falan bu. Aa o 2 dolar. Bu kalsın abi. Bu da kalsın. Aynen bu da kalsın abi. 0.50 dolarla cin açalım. Bundan da battık mı <laughs> videoyu kapatalım artık. <laughs> Çok uzadı. Abi bu ne, sadece beyazlar geçti. Evet, herkesin bildiği o skin 42. Evet, <laughs> 0.01 dolar kâra geçtik. Abi bu ne ya? Allah Allah. Başka ne var?
Açamayız.
0.55 var abi. Ne açacağız?
Bak 27 Scooby-Doo var.
Scooby-Doo'dan 2 tane açabiliyoruz mu peki? Açabiliyoruz. Evet. Hadi abi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bunlar güzel. Değil mi? Değilmiş. <laughs> Hadi bir tane daha. Abi güzel dediğim şeyler kötü çıkıyor. Kötü dediğim şeyler güzel çıkıyor. İyi fake atıyorlar ha. Evet. Bu kötü artık. Evet. Abi ne zaman bitecek bu? 47 kuruş kaldı. 47 kuruş. Cin. Cin'i açıyoruz ve envantere gidiyoruz. AK gelmiş. Bunu da sattık. 42 kuruş. Son bir cin daha açıyoruz ve video bitiyor büyük ihtimalle. Açtım abi. Ya bitsin ya çıkalım ya. Bir bıçak çıksın ya da şundan çıksın. Evet, bitti. Sonunda bitti. <laughs> Bitmiyor. <laughs> 43 kuruş çıktı Ümit. Ümit al sen aç. Sen bitirirsin bu videoyu.
Kulağım ağrıyor anın. Bu ne lan? Dokun yanıyorum. Oh, bitti.
Evet.
<laughs> Hayda.
Allah Allah. Batamıyorsun lan bu kasadan. İki tane daha açamayız. Yok abi, ben bitireceğim videoyu. Bitmiyor video çünkü. Evet dostlarım.
Son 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 son.
Son mu? Ya al aç sen aç.
Vallahi.
Hadi.
Allah sen açıyor. Bu sefer bitti kanka ya.
Emin misin?
Aynen. Ne?
Bowie bıçağı mı? Hadi be.
Bitti bitti.
Evet bitti. <laughs> Sonunda abi. Evet dostlarım. Bu kadardı. İyi skinler aldık aslında. Fena değil skinlerimiz. Ne aldık? Bundan aldık. Sonra bir dakika nerede? Heh, evet. AWP Solucan Tanrısı'yla M4A4 ıssız alan aldık. Ben bunları envantere aktarmaya çalışacağım. İnşallah aktarırım. Evet dostlarım, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Abone olun lan mıh.
Bu şeyin de neydi lan sitenin ismini de aşağıya, evet, antiskins.
Senin ismi orada yazıyor. Nasıl unuttun amına koyayım?
Ben bunu
Ender küfürleri de buplamazsın be.
Ben bir sigara içip geleyim.
İyi. Ben bunu da abi yorumlara ya da açıklamalara koyarım. Evet abi alın bunu da girin, bence güzel site. Bonusum 820 RP birikmiş. Bunları da biriktirip biriktirip Yakut'u açarım ben. Az siktir, çok iyi lan. Evet.
Oradan bize bir bıçak çıkmaz amına koyayım, biliyor musun?
Çıkar çıkar.
<laughs> Aynen.
İyi hadi görüşürüz.